Servet Pandur tiyatro, dizi ve sinema filmi oyuncusudur. 27 Mart 1970 tarihinde İzmir Bergama'da dünyaya geldi. 1993 yılında Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı Tiyatro Bölümünden mezun oldu. Aynı yıl Diyarbakır Devlet Tiyatrosu'nda göreve başladı. 1995'ten itibaren de Ankara Devlet Tiyatrosu'nda kadrolu sanatçı olarak çok sayıda tiyatro oyununda başarı ile sahne aldı. Kariyeri boyunca sergilediği başarılı oyunculuk performansları sayesinde en iyi kadın oyuncu, övgüye değer kadın oyuncu, en başarılı kadın oyuncu gibi ödüllere layık görüldü. Tiyatro yaşamının dışında seslendirme çalışmaları da yaptı. Pek çok radyo tiyatrosunda seslendirme yaptı. Bugüne kadar çeşitli dizilerde ve sinema filmlerinde de oyunculuk yaptı. Fatma Gül'ün Suçu Ne, Yılanların Öcü, Kanatsız Kuşlar gibi dizilerle izleyicilerin hafızalarında yer edinen usta oyuncu, Kelebeğin Rüyası, Çok Uzak, Fazla Yakın, Ağır Romantik isimli sinema filmlerinde de yer aldı. Şu sıralar ise Star TV ekranlarında yayınlanan Kazara Aşk isimli dizide Neval Saydam karakterine hayat vermektedir. Blacklist menajerlik ajansına kayıtlı olarak kariyerini sürdüren usta oyuncu Koç burcudur, 1.60 boyundadır ve 57 kilodur. Sosyal medyada genellikle Instagram kullanmaktadır ve bu videonun hazırlandığı sırada 17.700 takipçisi bulunmaktadır.